Soru. X pozitif bir gerçel sayı olmak üzere logaritma kök iki tabanında x eksi logaritma x tabanında dört eşittir logaritma iki tabanında sekiz eksi logaritma x tabanında kök yüz yirmi sekiz eşitliği verilmiştir. Buna göre x'in alabileceği değerlerin çarpımı kaçtır? Çözüme geçmeden önce şu ön bilgiyi iyi bilmek gerekir. Birincisi logaritma a tabanı e, x'inci kuvvetten, e, b üstü de y'inci kuvvetten ise bu y bölü x olarak çarpım olarak başa gelir. Log a tabanında b yazılır. İkincisi log a tabanında b'de taban ve üstü yer değiştirmek bu şekilde bir bölü log b tabanında a şeklinde yazılarak oluyor. Üçüncüsü logaritma a tabanında x bir artı logaritma a tabanında x iki logaritma a tabanında x bir çarpı x bir çarpı x ikiye eşit olur. Yani toplama çarpmaya dönmüş olur. Hem bu tarafa hem bu tarafa bu üç ön bilgiyi iyi bilmek gerekir. Tabi bu soru için logaritmanın daha birçok özelliği bulunmaktadır. Şimdi çözüme geçecek olursak. Evet, ifadedeki sayıları önce üslü yazacağız. Kök ikiyi iki üzeri bir bölü iki üzeri x şeklinde yazıyorum. Eksi logaritma x tabanında iki üzeri iki. E, kuvvetleri küçük yazıyorum. Dikkat ettiğiniz gibi karışmaması için. Logaritma iki tabanında iki üzeri üç eksi logaritma x tabanında iki üzeri yedi. Oradan da yedi bölü iki olmuş olur. Köklüyü üslü ifadeye çevirdik. Evet. Şimdi birinci ön bilgi çerçevesinde x'in kuvvetinin de bir olduğunu düşünerek bir bölü bir bölü iki şeklinde başa gelecek. iki üzeri x kalacak. Eksi iki başa gelecek. Logaritma x tabanında iki olacak burası eşit. üç başa gelecek. Logaritma iki tabanında iki. Eksi yedi bölü iki başa gelecek. Logaritma x tabanında iki, iki olmuş olacak. Buradan bir bölü bir bölü iki, iki olarak karşımıza gelir. Bu arada değişken de değiştirebiliriz. Ama iki tabanında x, x tabanında iki ve x tabanında iki var. Şurası zaten bir yapıyor bildiğiniz gibi.
E, o zaman tabanları aynı yapmak için ikinci ön bilgiyi kullanacağım. Eksi iki çarpı bir bölü logaritma iki tabanında x olacak. Burası zaten bir yapar. Logaritma a tabanında bir olur. Genel kural. Burası üç olmuş olur. üç eksi yedi bölü iki çarpı, burada da tabanı iki yapmak için yer değiştiriyorum. iki tabanında x olmuş olur. Devam ediyorum. Logaritma iki tabanında x'e u diyelim. Onu şu şekilde bir yazacağım. Logaritma iki tabanında x'e u dedik. O zaman birinci ifade iki u olmuş olur. İkinci ifade iki bölü u olmuş olur. Eşittir. Sağdaki ifade üç eksi yedi bölü iki u olur. Her tarafı u ile çarparsak iki u kare eksi iki eşit üç u eksi yedi bölü iki olur. Sağdaki ifadeyi sol tarafa alırsak iki u kare eksi üç u eksi iki artı yedi bölü iki, oradan da üç bölü iki olmuş olur. Bundan sonra iki seçeneğimiz var. Ya çarpanlara ayırma yöntemiyle u değerlerini bulmak. İki tane kök var çünkü. Ya da e, şunu keşfetmek. Üçüncü ön bilgide x'in alabileceği değerlerin çarpımı logaritmada toplamı anlamına gelir. O zaman burada kökler toplamını bulmamız gerekir. A iki B eksi üç oluyor. U bir artı U iki kökler toplamı eksi B bölü A'ydı biliyorsunuz. Eksi eksi üç bölü iki. Demek ki U bir artı U iki eşittir üç bölü iki olur. U neydi? Logaritma iki tabanında x. O zaman birinci ifade logaritma iki tabanında x bir artı ikinci ifade logaritma iki tabanında x iki olacak. Eşittir üç bölü iki. Devam edecek olursak üçüncü ön bilgi çerçevesinde toplama çarpmaya dönüyor. Logaritma iki tabanında x bir çarpı x iki eşittir üç bölü iki olur. Buradan logaritmanın özelliğinden logaritmanın tabi özelliğini de iyi bilmek gerekir. iki üzeri üç bölü iki olur. Buradan kök içinde iki üzeri üç olur. Buradan da iki kök iki olarak cevap bulunmuş olur. Kökler toplamı yerine burada tek tek de kökleri U bir ve U ikiyi delta yardımıyla bulup sonradan çarpabilirsiniz.
Hemen kendini dene.